Yok ben efendim e, aracı maracı tanımıyorum. E, ne, bu kadar bak kablolar var. Şurada şu ışık gelmesi için, şu hoparlöre şu ses gelmesi için ne var? Arada bu kadar kablolar var. Aracılar var. Bilmem bu cereyan buraya. Nereden, nereden, nereden? Geriden geliyor. Ne var arkasında? Trafo mu diyorsunuz? Yok ben efendim böyle kabloya fişe bağlanmam. Ben direkt ana trafoya bağlanacağım. Patlatırsın.
Hocam izledik. Allah'la aramızda kablo trafo ilişkisi mi var hocam? Bu nasıl bir benzetme?
Evet, şimdi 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 bir kere Cenab-ı Hak için örnek vermeyin diyor Allahü Teala.
Nahl suresinin yetmiş dördüncü ayetinde
Ve tadribu lillahil emsal.
Nahl yetmiş dört.
Allah için Nahl suresi yetmiyor. Allah için örnekler vermeyin. Niye? Çünkü leyse kemislihi şeyun. Hiçbir şey ona benzemez ki örnek veresiniz. Allah'la ilgili örnek verilemez. Ama Allah'ı Allah'ın kitabından anlamamız gerekir. Allah'ın kitabından aradığımız zaman Allah bize şah damarımızdan daha yakın olduğunu söylüyor. وَنَحْنُ أَقْرَبُ اِلَيْهِ مِنْ حَبْلِ الْوَرِيدِ diyor. Biz kişiye şah damarından daha yakınız diyor. Yani kalbimizin e, kalbimizden çıkan damardan çok daha yakın bize. Kalbimizin içinde. E, öyleyse o trafo, onu trafo derse ki haşa öyle bir şey söz konusu. O zaman o zaman o, o trafo zaten onun içindedir.
Ayrıca şirktir o benzetme.
Allah, siz nasıl trafo diyebilirsiniz? Allahü Teala'ya aracılarla bağlanacaksınız diyorsunuz. O zaman Allah'ı insandan uzaklaştırmış oluyorsunuz. Araya koyduğunuz şeyi Allah'ın yerine koymuş oluyor. Allah'ı ikinci plana koyuyor ve müşrik oluyorsunuz.
Ve ennallâhe beri'un.
Zaten Müslümanla kafir arasındaki fark budur. Kafir Allah'ı bir başka şeyle örten ikinci plana koyandır. Yoksa Allah'ı yok sayan değildir.